Merhaba, Akvaryum Rehberi'nin yeni videosuna hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi 29 Temmuz'da diskusları ilk aldığımda ilk birkaç gün içinde bir video çekmiştim. Bu da ikinci video. Aşağı yukarı 40 gün kadar oldu. Gördüğünüz gibi iki tane altın flora biraz küçük kaldı diğerlerine göre. Diğeri daha büyük. Kayda değer bir gelişim gösterdiler. Suları gidişattan hemen haber vereyim. Ne yapıyorum? Sık su değiştirmeye çalışıyorum ama iş yoğunluğum sebebiyle bu aralar biraz aksadı. Dün %50 civarında bir su değişimi yapabildim nihayet uzun süreden sonra. Ama hemen her gün dip temizliği yapmaya çalışıyorum. Günün son yemlemesinden sonra dipte kalan pislikleri alıyorum. Bunun yanında canlı yem olarak su piresi veriyorum. Dondurulmuş kurt veriyorum ve dana yüreğiyle hazırlanmış hazır mamayı buzluktan çıkarıp o öğün yetecek kadar balıklarımı bu şekilde besliyorum. Su değişimini sık yapmaya çalışıyorum ama iş yoğunluğum sebebiyle bu aralar büyük çaplı su değişikliklerim biraz aksadı. Ben de alternatif bir çözüm olarak su arıtma cihazları var. 3 hazneli, onlardan aldım. Hatta onunla ilgili ayrı bir videoda yapmayı düşünüyorum. Nasıl kullanılır, hangi malzemeler lazım, kullanımdaki kendimce öğrendiğim detayları. Gördüğünüz gibi mavi büyüdü, sol alttaki mavi. Sağ yukarıdaki checkerboard pigeon da gayet iyi gidiyor. Canlı yem olarak dana yüreği veriyorum. Dondurulmuş kurt veriyorum ve su piresi. Kendi elimdeki su pirelerine de hızlı büyümeleri, sağlıklı olmaları açısından mümkün olunca sık vermeye çalışıyorum. Bunun yanında sık soruyorsunuz hangi yemi kullandığımı diskuslarda. Tetrabits veriyorum ve JBL'nin yine bir yemi var. JBL Novobits olması lazım galiba. Onunla besliyorum. Sıcaklık konusu önemli. Sıcak, yani daha dün ısıtıcı takabildim. Tavsiyem 29'un 30'un altına düşmemesi. Mesela dünkü tavırlarıyla, dünkü rahatlıklarıyla bugünkü arasında çok büyük fark var. Dün gayet ürkekleşmişlerdi. Sıcaklık 26 derecelere düştüğünde hemen ısıtıcıyı taktım. Ve gayet toparladılar şu anda. Gördüğünüz gibi elimi uzattığımda hızlı bir reaksiyon geliyor. Birazdan yem de vereceğim. Yeme de nasıl ilgi olduklarını göreceksiniz. Son gördüğünüzden bu yana dediğim gibi bir ısıtıcı taktım. Bir de sağ taraftaki pipo filtre. İlk videoda da bahsetmiştim. Pipo filtre ekleyeceğim diye. Pipo filtre ekledim. Onun dışında su değişimini artık Su dinlendirip yapmıyorum. Direkt su arıtma cihazı, banyodan su arıtma cihazını buraya hortumla uzatıp su değişimlerini mümkün olduğunca onunla yapmaya çalışıyorum. Her akşam son yemlemenin ardından da bir dip çekimi yapıp bir 20 litre civarı su değiştirmeye çalışıyorum. Aslında ideali günde %40-50'lik bir su değişimi ama yani ya pek de mümkün olamayabiliyor her gün. Bir de videonun sonlarına doğru şundan bahsedeyim. Gördüğünüz gibi bu sarı ya da kırmızı olanlarda bir siyah noktalar var. Bunun açıkçası tam bir nedenini hani şudur diye açıklayamıyorum ama sudaki nitrattan olabiliyor. Bir de siyah renkli, mesela akvaryum kenarlarındaki siyah silikonun bile buna sebep olabileceği söyleniyor. Diskus büyütenler arka fon, yan camlar dahil beyaz yapıyorlar ve silikonu bile şeffaf silikondan kullanıyorlar. Yani tabii ki bu siyah noktaların oluşmasını istemem. Tabii bu biraz su değişimini aksatmamdan da kaynaklanıyor ama yani şu an için benim açımdan çok büyük bir problem değil. Önemli olan sağlıklı olmaları, hızlı gelişmeleri, yeme karşı ilgili olmaları, güzel büyümeleri. Muhtemelen iki tane altın flora yanık kalacak. Sol üstte gördüğünüz iki altın flora. Onlar fazla büyüyemeyecek gibi görünüyor ama sorun değil. Onlar da benim balıklarım. Onları da aynı özenle beslemeyi sürdüreceğim. Bunun dışında canlı yemlerden bahsettim. Eklenenlerden bahsettim. Sık dip çekimi yapıyorum. Büyük çaplı su değişimleri yapmaya çalışıyorum elimden geldiğince. Akvaryum şu an 30 derece civarında ısıtıcıyı taktıktan sonra. Hatırlatayım malzemeleri. Bir tane Fluval 206 var. Saatte 780 litre çevirebiliyor. Balık sayısı çok abartılı ve büyük olmadığı için bu dış filtre aslında yetiyor ama bunun yanında bir de güzel bir pipo filtre ekledim. Jager Eheim'ın 300 wattlık bir ısıtıcısı var. Ve akvaryum termometre. Bunun dışında bir malzeme kullanmıyorum şu an için. Pipo filtreyi de Sera'nın dış filtresinden elde ettiğim havalandırmayla yapıyorum. Ve yine bunu da önereceğim. Özellikle yüksek sıcaklık isteyen balıklarda suyun buharlaşmaması için özellikle sonbahar, kış aylarında akvaryum üstünde bir buhar cam kullanmanız oldukça önemli. Bu hem su buharlaşmasını önleyecek, sürekli su eklemek zorunda kalmayacaksınız. Bunun yanında ısıtıcınızın da daha az çalışmasını sağlayacak. Su buharı ve ısı akvaryumun içinde bu sayede hapsolacak ve bu da elektrik faturasını ciddi anlamda düşürecek bir ayrıntı. Bu yüzden diğer videolarda da bahsettiğim gibi buhar cam kullanmanızı öneririm.
Şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Diskuslarla ilgili veya genel kanalla ilgili, kendi balıklarınızla ilgili soruları videonun yorum kısmına bırakabilirsiniz. Akvaryum Rehberi'nin bir dahaki videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.